Merhaba arkadaşlar, bugün Ontrol marka L-ION serisi klima santralleri kontrol panellerini inceleyeceğiz. Ee, şu an piyasada iki çeşidi bulunmakta. Şu an incelediğimiz ürün E P kırk dört M modelidir. dört analog output, şurada mavi klemensler. dört analog input, şuradaki yeşil klemensler. yedi adet dijital input, üç adet dijital output, bir Modbus girişi ve pot girişi ayarlanabilir değerleri okuduğumuz yer. Ee, E P otuz üç modelinde ise sadece üç adet analog input var. üç adet analog output var. Ee, iki adet dijital input var. Modbus özelliği yok ve pot girişi mevcut değil. Ee, biraz cihazın arayüzünden bahsedecek olursak, mesela OK menüsüyle sistem menüsünü açabiliriz. Eksi tuşuyla aşağı, artı tuşuyla yukarı gezebiliriz ve çarpı tuşuyla menüden çıkabiliriz. Menüde neler var diyecek olursak, e, ayarlar menüsünde e, bu uygulamamızda bir klima santrali uygulaması var. Kar-, karışım adı. Buradan yirmi dört derece ayarlamış. Mesela bunu yükselterek yirmi beş derece sıcaklığı ayarlıyoruz. Bu da mesela bu ayarlar yapıyoruz. Raporlar kısmında sıcaklık kontrolü yaptığımız yine bahsediyor burada. Bir ayar raporları var. Neler yapmışız onu gösteriyor. Şu an yirmi beş derece yapmışız onu gösteriyor. Geçerli ayar olduğunu yine gösteriyor. Burada da ayar aralığını aslında bahsediyor. Alt değer on dört derece, üst limit otuz dört derece olduğundan bahsediyor. Burada giriş raporlarımızı bakalım. Analog input birden kastı birinci sıcaklık sensörümüz on yedi derece. Analog input iki on sekiz derecelerde. üç on sekiz buçuk derecelerde. Çıkış raporlarındaysa e, ileriki videolarımıza da yine bakacağız. Bu sistemde ısıtma ve soğutma serpantini mevcut olacak. Isıtma vanasına şu an yüzde yüz komut verdiğini görüyoruz. Soğutmaya sıfır ve damperde yüzde yüz pozisyon vermiş. İleride bunları inceleyeceğiz. Giriş çıkışları yine buradan kontrol edebiliriz. Yine analog girişleri bahsediyoruz. Dijital giriş olarak mesela donma bir iken normal veriyor ama sıfır iken donma termostat aktif olduğunu gösteriyor bize. Ee, şurada görmüş olduğunuz turuncu kablo vantilatör, sağdaki vantilatör D P S'ten geliyor. Akış bilgisi gösteriyor. Şunu söktüğümüz zaman Akış yok oldu. Yani ya sahadaki D P S'te bir sıkıntı var ya da cidden santral vantilatör çalışmıyor demek. Şurada filtre bilgilerimiz geliyor. Yani ileride göstereceğiz yine şu sekiz numaraya dokuz numaraya filtre bilgisi alacağız oradan. Keza yine on numarada da akış bilgisi geliyor. Mesela klimayı söktüğüm zaman akış yok dedi. Analog çıkışlara bakalım. Isıtma vanasını yine yüzde yüz, soğutma vanası ve damper pozisyonu. Dijital çıkışlar ise vantilatöre şu an aç komut veriyor. Aspiratör aç komut veriyor yine. Buradan manuel olarak test edebiliriz onları. Ve zaman programı. E P kırk dört M modelinde zaman programı mevcut ancak otuz üç modelinde zaman programı mevcut değil. Burada o farkı göz ardı etmeyelim. Bu menüden de gerekli zaman programlarını ve saat ayarlarını yapacağız. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İleriki videolarımıza görüşmek üzere.